Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte parkta oynamaya geldik.
Evet arkadaşlar, parkta oynayacağız. İlk salıncağa binelim mi Hafsa?
Evet.
Hadi gidelim.
Hayır, tatravalliye binelim.
Tatravalliye mi binelim? O zaman hadi gel. Bir geliyoruz bir dönüyoruz ya. Binelim arkadaşlar, gelelim.
Tatravalliye ıslaktı.
O yüzden binemeyeceğiz ama Hafsa bisiklet sürecek.
Evet arkadaşlar, hadi gidelim.
Hadi.
Arkadaşlar, ablam da benim bisikletimi boyamıştı. Gelin bakalım.
Gel Hafsa.
Evet arkadaşlar, bakın ablam böyle boyadı. Bakın. Arkadaşlar, ben bisiklet sürmeyi çok severim.
Hafsa bak, kafanda civciv var. Vurma kafana kız. Civciv gitti.
Onu buradan kaybedeceğim. Gel buraya. Ay, bu nereye gitti? Bay Tombik gitti. Bu başladı başımıza. Gel buraya. Kimsin bilmiyorum ama gel buraya.